Hoppa, cimbom koyar izi kalır. Ne oldu beyler? İşte böyle transfer çalımı atılır. Abdulkerim Bardakçı hayırlı uğurlu olsun. Hem de çok cüzi bir miktarı. Ağlayın lan. Lan oğlum ağlayın derken başka kim istiyordu ki ha beyler? Ya benim transfer listemde vardı ama ben ilgilenmedim ki. Ne yapayım ya? Daha iyileri bizde var zaten. Beyler ben alıyordum ucundan döndüm, yani ben vazgeçtim. Yoksa alacaktım da gerek yok dedim ya. Yerli Ramos var, Serdar Aziz'in var, Kim Min-jae var, Salah'ı var, Tisserand var. Ben ne yapayım ki? Defans dolu. <laughs> Ya bak ya nasıl çeviriyor şimdi lafı. Oğlum alıyordun da elinden kapmadın mı? Tak tak tak. Galatasaray oğlumu kimi isterse alır. Her futbolcunun da kalbinde vardır sarı kırmızı sevdası. Tabi canım tabi, herkes Galatasaray'ı seçiyor. Herkesin kalbinde sarı kırmızı yatıyor. Vedat Muriçler, İrfan Can Kahveciler, Mert Hakanlar. E bunlara ne oldu? <laughs> Hepsinde de fiyat yükselttim oğlum. Zaten almayacaktım ki onları. Ben de fiyat arttırmak için girdim işte. Nasıl oluyor ya, ucuza kapattım. Bunların hangisi doğru söylüyor koyayım ya.